Arkadaşlar merhaba, Tarihçe kanalındasınız. Kızılcık Şerbeti, Sıla Türkoğlu Doğa karakteri takip ediyoruz. Yani zaten dün, dün akşamki bölümü de e, saçma sapan bir final sahnesiyle bitti. Ama e, bunun dışında ben çok başka bir şeyden bahsedeceğim. Doğa karakterinin o şeyi, e, enerjisizliği, böyle durgunluğu, yani e, bizlere bile geçiyor. E, bilmiyorum. E, Sıla Türkoğlu'nun bir sıkıntı, bir sorun yaşadığını düşünüyorum. Yani bir yani bir durağanlık var, bir durgunluk var. O e, ilk sezon enerjisini kaybetmiş. Böyle e, hani doğru söylemek gerekirse e, Doğa karakterinin gözlerinin içi parlardı çoğu sahnede. Ağlamadığı sahnelerde tabii ki. O enerjisini bizler e, sonuna dek hissederdik. Ama e, bir sorun var gibi, yani e, sanki doğru gitmeyen bir şeyler var gibi. E, birkaç olayları takip ettim. Sıla Türkoğlu e, bir geçen birkaç gün önce Instagram biyografisinden menajerlik şirketinin ismini sildi. Sonra tekrar yazdı. Hani e, zaten hep şöyle bir söylem vardı. Şöyle bir e, güçlü kadın mesajı vermek istiyorum derken ki Doğan'ın e, Kızılcık Şerbeti'nin içindeki karakteri bu mesajı vermekten çok uzak. E, pasifleşmiş, arka plana atılmış ki doğru dürüst sahnesi bile yok. Acaba e, menajeriyle iletişime geçip e, yapımcıyla bu konu hakkında görüşmesini istedi. Menajeriyle ne bileyim olumlu bir ortam, ortak nokta bulamadı. Yani ne bileyim işte o e, biyografiden ismi sildi. Sonra işte te- tekrar bir görüşme oldu, tekrar yazdı falan. Hani e, daha sonrasında e, Kızılcık Şerbeti kadın oyuncuları sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel kısa bir video çekti. E, o, o videonun içinde Sıla Türkoğlu yok. E, sahneleri içindeki enerjisi de belli. Ben e, bilmiyorum, e, Sıla Türkoğlu'nun sezon sonu e, ayrılacağını düşünüyorum. Yani Kızılcık Şerbeti projesi içinden Sıla Türkoğlu'nun ayrılacağını düşünüyorum. Hani e, olayları takip ettikten sonra vardığım izlenim bu. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, e, birkaç satır yorum yazıp bir de beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.